Yeniden bereketli, hayırlı, bol mahsullü bir yıl temennisiyle Zeynel Hocam'ın bahçesindeyiz. Kendisine ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Kendisine Allah razı olsun. Çeşitlerin yarıştırıldığı 10 yaşındaki bahçemizden görüntüler. Zeynel Hocam, size bir iki tane spesifik soru sormak istiyoruz. Çünkü Akdeniz sahil kuşağının, hocam Antalya demiyorum, Alanya demiyorum, Akdeniz bölgesinin en büyük avokado işletmecisi, en büyük avokado bahçe sahibi olarak çeşitlerle ilgili gözlemleriniz nedir? Hocam bugünkü tabloda şu çeşit benim için önemli, yeniden çok büyük bir bahçe kursam bunlarla ilgili şunu yaparım dediğiniz nelerdir? Sizin değerli fikirleriniz, görüşleriniz, gözlemleriniz mutfak olduğu için çok önemli hocam. Buyurun Zeynel Hocam.
Evet hocam. Hocam ben yeniden şimdi bir yer yapmak istesem birinci tercihim Zutano hocam.
Neden hocam?
Kesinlikle. Hocam hem çok verimli, yani sayı olarak çok veriyor.
Evet hocam.
Hem de ağacı öbürlerine göre daha dayanıklı hocam. Ben bunu fark ettim. Meyvesi de dayanıklı hocam.
Meyvesi daha dayanıklı, raf ömrü açısından mı söylüyorsunuz hocam?
Evet. Hem raf ömrü açısından hem de çok dayanıklı hocam. Kalıyor, ağaçta kalıyor. Yani öbürleri belli bir zaman sonra çatlama oluyor, patlama oluyor.
Evet hocam.
Fakat bu ciddi şekilde ağaçta kalabiliyor.
Meyve kalitesinin değerinden dolayı hocam, peki haldeki arkadaşlarımız size geri dönüşleri ne Zeynel hocam? Size diyorlar mı yani Zeynel hocam bundan biraz daha varsa getir vesaire, ne diyorlar hocam peki? Pazar ne diyor?
Hocam pazar iyi. Zutano'nun pazarı çok güzel hocam. Gerçekten yani Beckham'a göre olsun, öbürlerine göre Zutano güzel. Ve ağacı da gerçekten ben çok seviyorum ve şöyle yani adet olarak ciddi şekilde öbürlerine göre fark var hocam.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim Zeynel hocam. Allah sizden razı olsun.
Rica ederim hocam.
Sağ olun hocam.